Arkadaşlar, bugün size yapımı ve pişirmesi kolay olan bir e, brownie yapacağım. İlk öncelikle bir bardak sütümüz, bir bardak şeker, bir çay bardağı sıvı yağ ve üç yemek kaşığı olan kakaomuzu şöyle boşaltıyoruz. Bunları karıştırıyoruz. İyice birbirine karıştıktan sonra bir su bardağı kadar ayıracağız. Güzel bir şekilde karıştırdık. Pişen kekimiz için bir su bardağı kadar sos ayıracağım. Piştikten sonra çünkü üstüne dökmemiz gerekecek bu sosu. Ve daha sonra bir buçuk su bardağı kadar un, yumurta ve cevizimizi ilave edeceğim. Ve tekrar karıştırmaya başlıyoruz. Evet, unumuz ve yumurtamızı da ve cevizi koyduktan sonra iyice karıştırdığımız kekimizin hamuruna son olarak kabartma tozu bir paket, bir paket de vanilya ilave edeceğiz. Evet, şimdi kekimiz için iç harcı çok olmadığı için zaten dört beş kişilik bir kek olacak bu. Şöyle küçük bir kare borcam yeterli olacak. Ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımızda yaklaşık olarak bir on on iki dakika kadar pişireceğiz. Tabii ki siz ara ara tekrar kontrolü sağlayın. Ee, kekimiz fırından çıktı. Ben daha önceden üstünü şöyle çatal yardımıyla delikler açtım. Hepsini yaptıktan sonra siz hazırladığımız kalan sosu üstüne döküyoruz. Şöyle gezdirerek. Dediğim gibi yapımı ve pişmesi kısa, zahmetsiz bir kek. Bir beş on dakika çekmesini bekleyelim. Kekimiz hazır.